Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugünkü programımızda da tercih listelerinde adını çok sık duyduğumuz bir fakülteyi daha yakından tanıyacağız. Eczacılık Fakültesi ile ilgili değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız sevgili izleyiciler. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden araştırma görevlisi Büşra Ağören hocamız da bizlerle. Büşra hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ve öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Efsun Ercan da bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, üniversite adayları için aslında stresli bir süreç diyorum ben ama bir taraftan da çok da güzel bir süreç.
Evet,
Çünkü hayatlarını etkileyecek bir karar alacaklar.
doğru.
Alanlarını seçecekler, mesleklerini seçecekler. Eczacılık Fakültesi geçmişten günümüze tercih listelerinde tabii ki adını çok sık duyduğumuz fakültelerden bir tanesi, hayali kurulan fakültelerden bir tanesi, sağlık alanında çalışmayı hedefleyen, bu alanda kendini gören adaylar için önemli bir fakülte. Hocam biraz daha yakından tanıtır mısınız bize fakülteyi?
Tabii ki teşekkür ederim. Gerçekten önce bu dönem sınava girecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Gerçekten zor bir döneme girdiler. Şimdi bu karar süreci boyunca da bayağı sıkıntılı günleri olacak.
Evet.
Velilerine de kendilerine de sabırlar da diliyorum. Başarılar da diliyorum.
Yolları açık olsun değil mi?
Evet, yolları ve bahtları açık olsun.
Evet.
Umarım en uygun, en doğru yapacakları, zevkle yapacakları mesleği seçerler. Zorlamayla meslekler seçildiğinde çok başarılı sonuçlar alınamıyor.
Evet.
Herkes kendi durumuna göre, yeteneklerine göre uygun olan mesleği seçseler daha iyi olur diyoruz. Ama tabii biliyoruz bunun da böyle her zaman gerçekleşmediğini. Eczacılık Fakültesi çok eskiden beri, yani insanlığın Varoluşundan beri olan bir meslek. Tıp fakültesiyle 1900'lü yıllara kadar ortak bir eğitimle gelmiş durumda ve oradan mezun olanlar hem hekim hem de eczacı olarak görev yapmışlar. Ama 1907 yıllarından sonra bilimsel eczacılık kısmı ağır basmaya başlıyor. İşte teknoloji, bilgiler arttığı için ayrılmalar söz konusu oluyor ve hekimlere, hemşirelere, yani hastayla ilgili doğrudan çalışma yapan, onların tedavisiyle uğraşan meslekleri hem destek hem de onlara ayrıca bilgi aktarmak açısından yeni bir alan olarak kuruluyor.
Evet.
Hem aynı zamanda da ilaç araştırmalarında da çok önemli rolleri üstleniyor.
Rolleri var. Evet hocam.
Bizim Eczacılık Fakültesi olarak baktığımız zaman aslında çok fazla reklama ihtiyacımız olmuyor. Neden öyle diye düşünürsek hemen hemen her mahallede bir eczane var.
Değil mi hocam? Çok da yakından tanıyoruz bu eczaneyi.
Evet, eczacılar da hastalarıyla çok yakından ilgilendikleri için eczacı ve hasta veya hasta yakınlarıyla olan ilişkiler son derece sıkı bağlarla örülü. Dolayısıyla orada çok fazla bir tercihimiz yok ama Eczacılık Fakültesi deyince aklımıza sadece eczacılığı geliyor. Yani bizim toplum eczacılığı dediğimiz eczacılık kısmı geliyor ama eczacılık aslında onun çok daha ötesinde başka alanları da barındırıyor ve buradan mezun olanların eczane açma diye, sadece eczane açmaları diye bir konumları olmayacak.
Evet.
Eczane dediğimiz zaman içindeki ilacın denetlenmesi, bunun ruhsatlandırması, pazarlanması, bunun kalitesinin kontrolleri, hastanın bunu doğru takibinin yanında bunun öbür tarafı da Ar-Ge tarafları da söz konusu.
Tabii.
Araştırmaya yönelik bunların daha gelişmiş, daha az zararlı fakat daha aktif bileşenlerinin piyasaya, halka sunulacak şekle getirilmesi, bunlarla ilgili ilaç etkileşmelerinin ve gıda ilaç etkileşmelerinin ortaya çıkarılmasında nasıl bir doz ayarlaması yapılması gerektiği gibi birçok konu Eczacılık Fakültesi'nin lisans eğitiminde yer alıyor.
Evet.
Ayrıca bitkilerle ilgili olan, tıbbi bitkilerle ilgili olan konular da çok önem taşıyor. Tıbbi bitkiler deyince bunlar sadece insanların kullandığı değil, hayvanların da kullandığı bitkiler sayılabilir. İşte bunlara kullanılan vitaminler, mineraller, hormonlar, bunların bize gelen etkileri, bunlarla ilgili alanları da içeriyor.
Etkileri değil mi?
Dolayısıyla çok geniş bir alana yayılıyor dolayısıyla lisans eğitimi.
Başlı başına bir çalışma alanı hocam.
Biz tıbbi bitkilerin nasıl tanınacağı, onların diğer bitkilerden nasıl ayırt edileceği, nasıl kullanılacağından başlayarak içindeki etken maddeleri, ondan sonra bu etken maddelerin ilaç olarak nasıl değerlendirileceği, bunların kullanılmışları, hangi dozda nasıl olur, ilaçların biyo yararlanımları, hangi saatte nasıl alınır, nasıl kullanılır, hangi şekilde alınırsa mideye zarar vermez vesaire gibi birçok alan, evet, bizim lisans eğitimimizde yer alıyor.
Tüm ayrıntılar
Dolayısıyla öğrencilerimiz, buraya giren öğrenciler birinci sınıfta sadece eczane, çoğunlukla öyle düşünülüyor. Eczane açmayı düşünüyorlar ama son sınıfa doğru değişmese bile eczanede neler yapabileceklerini düşünüyorlar.
sonra değişiyor mu hocam planlar? <laughs>
Çok geniş ders alanı, evet, çok geniş bir ders spektrumu karşılarına çıkıyor.
Ya da fark nasıl yaratabiliriz'i düşünüyorlar belki.
Anatomi, fizyolojiyle başlıyor, patolojiler, histolojiler, sonra analitik kimyalar, ondan sonra biyoistatistikler, kimyanın organik kimyaları ve çok değişik alanları, bilgisayarlar, bunların hepsi birden işin içine girdiği zaman şimdi biliyorsunuz yapay zeka vesaire de gündeme geldi. Dolayısıyla dijitalizasyon sistemleri, bunlarla ilgili bilgilerin aktarılması öğrencilerin boş zamanını pek bırakmıyor. Dolayısıyla o kadar zengin bir yüklemenin sonucunda öğrencilerimizin de tabii bir kollarında bir altın bilezikle mezun olmalarını hedeflemiş oluyoruz.
Tabii bir meslekle mezun olmaları. Hocam Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi. Bu anlamdaki altyapısı da zannediyorum fakülteniz için çok kıymetli.
Evet. Hem de nasıl? Yani biz şöyle, zaten eczacılık fakültelerinde başarılı bir eczacılık fakültesi varsa hastane ve tıp fakültesinin de çok başarılı ve iyi bir donanımının olmasını gerektiriyor. Biz o yönden çok şanslıyız. Başkent Üniversitesi hastanesi, gerek hastanesi hem de eğitim kadrosuyla çok güçlü ve bize her alanda özellikle ilk 2 senede çok büyük destekleri oluyor. O nedenle bizim öğrencilerimizin de mezun olduklarında çok başarılı eczacılar olarak görev yapacaklarını, toplum sağlığına, araştırmaya, ekonomiye katkıları olacağını düşünüyoruz. Çünkü sağlık ekonomisi de önem taşıyor.
Başlı başına değil mi hocam?
Evet, orada doğru ilacın doğru zamanda kullanılması ve ondan verimin yüksek alınmasının sağlanması da ancak eczacılarla olacak gibi gözüküyor.
Evet, önemli bir konu. Evet, evet, evet. Eczacılık Fakültesi 2 yıl sonra mezunlarını vermiş olacak hocam.
Evet, inşallah. Evet.
O zaman da yine mezunumuzla tabii ki program yapacağız ama bugün Büşra hocamız da
<laughs>
Evet.
bizimle, stüdyomuzda. Tekrar hoş geldiniz Büşra hocam.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Tabii ben size de sormak isterim. Evet, bugün hocamız olarak sizi konuk ediyoruz ama siz nasıl tercih etmiştiniz Eczacılık Fakültesini?
Öncelikle ben lise dönemimde hep böyle biyoloji ya da kimya ağırlıklı derslere ilgi duymuştum hani çalışırken de.
Biraz kimya ön planda değil mi?
Evet, kesinlikle eczacılıkta yani biyoloji sağlık alanının yanı sıra tıp derslerinin yanı sıra kimya da çok geniş yer buluyor. Onlara ilgi duyuyordum. Araştırdığıma göre içerik olarak çok zengindi ve çalışma alanları olarak da çok çeşitliydi. Tek bir yöne itmiyordu. Beni en büyük cezbeden konu bu oldu. Çalışma alanlarının çeşitliliği çok önemliydi benim için.
Ve siz akademik yolu tercih etmişsiniz.
Evet, ben de oradan akademik yolu tercih ettim. Araştırma, geliştirme üzerine çalışmalarımız var. Üniversitede çalışıyorum şu anda.
Hı hı. Şu anda doktora sürecinde misiniz?
Evet, şu anda doktora yapıyorum.
Zor bir süreç eminim.
Zor ama güzellikleri de var, zorlukları da var.
Muhakkak.
Araştırmayı seven insanlar için oldukça güzel bir alan doktora.
Hangi alanı tercih ettiniz çalışma konusu olarak?
Ben farmakognozi alanını tercih ettim. Ahmet hocamla beraber <laughs> çalışıyoruz.
Ne güzel, bitkiler üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
Çok derya deniz bir konu gerçekten.
Aynen, evet. Çok geniş, evet, çok geniş alanı var.
Ve bitkiler son yıllarda aslında tabii yine geçmişten günümüze çok önemli yerleri var sağlığımızda ama son yıllarda da ve hepimizin de çok dikkatini çekmeye başladı değil mi?
Hı hı. Evet. Evet, hem sosyal medya hem de televizyonun etkisiyle çok fazla geniş yer buldu halk arasında. Onun daha bilimsel temelli olarak aslında biz çalışmayı hedefliyoruz kendi çalışmalarımızda. Daha insanların kullanabileceği ürünleri daha doğru bir şekilde kaliteli, güvence bir sistemlerle kullanabileceği ürünler elde etmeyi amaçlıyoruz.
Evet. Bunlar da eczacıların görevleri tabii, toplumla buluşturmak ve bu doğru bilgileri paylaşmak.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Büşra Hocam, şunu da sormak isterim. Eczacılık Fakültesinin eğitiminde tabii ki teorik dersler kadar uygulamaların çok önemli yeri var.
Hı hı.
Yanılmıyorum herhalde.
Evet.
Biraz bunu konuşalım isterim.
Evet.
Çünkü laboratuvarlar çok kıymetli.
Hı hı.
Önemli deneyler yapılıyor, çalışmalar yapılıyor.
Kesinlikle.
Biraz bize bu açıdan da anlatır mısınız fakülteyi?
Laboratuvar ağırlıklı bir bölüm. Yaklaşık ikinci sınıftan itibaren, hatta birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren laboratuvarlarımız başlıyor bizim. Ve hemen hemen mesleki derslerin hepsinde laboratuvar uygulaması ağırlıklı olarak işliyoruz. Konular olarak çok çeşitli. Her laboratuvarın kendi konusu oldukça ayrı. Kendi ilgi alanlarına göre de aslında bu laboratuvar eğitimleri sırasında kendi ilgi alanlarını da keşfedebiliyor öğrenciler. O yönden çok çeşitli.
Önemli değil mi hocam bu laboratuvar aşaması?
Evet. Yani laboratuvar bizim için olmazsa olmaz. Çünkü eczacılık bir yerde analitik çalışmaya dayanıyor.
Olmazsa olmaz.
Çok araştırmaya dayanan bir Bölüm ve bilim dalı. Şöyle mesela ilaç araştırmalarından tutuyoruz, ilaç üretimine gidiyoruz. Mesela hem kozmetik hem de ilaç üretimi laboratuvarda deneysel olarak el alışkanlığı yaratmak açısından önem taşıyor. İşte ampul kapatmasından ruj yapımına kadar çok değişik alanda tablet basımları vesaire, bunların kontrolleri bir arada oluyor. İşte tıbbi bitkilerde etken maddelerin izolasyonu, miktar tayinleri var. Farmakolojide yüksek lisans programlarında onların doz ayarları vesairesinin hesaplanmaları var. Reçetelerle ilgili reçete kontrolleri nasıl yapılır vesaire var. Sentetik ilaçların nasıl elde edileceği, hangi kimyasal yöntemlerle yapılabileceği hakkında genel fikirler veriliyor. Fiziksel, kimyasal özellikleri bu ilaçlarda ve kullanılan ham maddelerdeki durumların analizleri var. Spektroskopik, kromatografik, yani o kadar çok alanımız var ki ve öğrencilerimiz aslında ikinci sınıfta yoğunlaşmaya başlayan, 3 ve 4. sınıfta nefes aldırtmayan bir laboratuvar düzeniyle ama zevkli geçen bir laboratuvar düzeniyle karşı karşıya kalıyorlar. Ama onun sonunda bizim çünkü esas ağırlıklı olarak farmakokinetik alanında biz ağırlıklı eğitim veriyoruz. Yani tıp fakültesi farmakodinamik açıdan olaylara bakıyor. Bizimki daha çok kimyasal sonuçları ve miktarları üzerinden gidiyor. Dolayısıyla bu analizleri yapıp klinik biyokimya, klinik alanların, mikrobiyoloji gibi alanların da çok iyi değerlendirilmesi lazım. Değerlendirirken zaten bizim klinik eczacılık branşımız da son yıllarda son derece aktif halde, şu anda bizim Başkent Üniversitesi'nde de çok aktif olarak kullanılıyor.
Değil mi? Hastaneyle de hocam yaptığınız önemli çalışmalar var.
Evet, çalışmalarda ortak çalışmalarımız var. 5-6 bölümle birlikte konsültasyonlara katılarak ve oralarda yani hekimin aldığı kararda o dozun hesaplanmasında veya kullanılacak maddelerin veya ilaçların etkileşme durumlarında hangi durumda nasıl kullanılabileceği hakkında literatür bilgileriyle beraber bu bilgileri onlara sunarak daha az maliyetle daha aktif ve daha hasta açısından daha az zararlı bir tedavinin gerçekleşmesini sağlıyorlar.
Evet.
Bunlar hep eğitimin sonucunda olan şeyler tabii ki.
Tabii ki, değil mi hocam? Hiç kolay geçmiyor bu süreç eminim.
Evet.
Zorlu bir süreç ama bir taraftan da eminim çok keyifli bir süreç. Ben sevgili Efsun'a hemen bu açıdan sormak isterim.
<laughs>
Çünkü 4. sınıf öğrencimiz ve artık böyle bir yarı eczacı diyebiliriz.
Evet.
Nasıl geçiyor Eczacılık Fakültesi?
Yani Eczacılık Fakültesi birinci sınıftan itibaren gerçekten yoğunluğunu hissettiren ama özellikle üçüncü, dördüncü sınıfta Ahmet hocamızın da dediği gibi hani gerçekten evet gitgide artıyor yoğunluk.
Artıyor değil mi yoğunluk?
4. sınıfın sonlarına doğru şu an biraz daha hafiflemiş durumda. 5. sınıfta zaten genel olarak staj ve bitirme projesi üzerine olacak derslerimiz.
Yoğunlaşacaksınız.
Evet, o şekilde geçiyor, yoğunluklarla dolu ama keyifli aynı zamanda da.
4 yıl önceye biraz gidelim. Nasıl tercih ettiniz Eczacılık Fakültesini?
Tabii.
Ailenizde var mı bir eczacı?
Yok, hayır, ailemde yok.
Yok mu?
Tercih dönemindeyken, daha doğrusu liseden başlayayım. Lisedeyken ben zaten sağlık alanında okuyacağıma emindim.
Hı hı.
Ama tercih dönemindeyken diğer meslek gruplarını da araştırdığımda eczacılığın hem çalışma alanlarının geniş olması hem de benim karakterime de daha uygun olduğunu düşündüm.
Hı hı.
O yüzden seçtim. Mutluyum da, memnunum da. O şekilde.
Ne güzel.
Evet.
Kolay değil elbette ama şimdiden böyle ne yapacağınızı planladınız mı? Var mı hayaller mezuniyet sonrası için?
Yani dediğimiz gibi eczacılık çok geniş alanlara sahip bir meslek ve şartlar da sürekli değişiyor. O yüzden yani şu an hayatımın bir döneminde mutlaka eczane açarım diye düşünüyorum. Çünkü eczane eczacılığını seviyorum yaptığım stajlardan da gözlemlediğim kadarıyla.
Yaptınız mı staj?
Evet, 2 yaz boyunca staj yaptım.
Hı hı.
İkisini de eczanede yaptım.
Nasıl deneyimlerdi?
Gayet keyifliydi benim için. Hem ikinci sınıfın sonunda hem üçüncü sınıfın sonunda yaptım. Dediğim gibi hani bana uygun, bana hitap ediyor. Eczane içinde olmaktan da memnunum.
Yapabilirim diyorsunuz.
Evet, yapabileceğimi düşünüyorum.
Ne güzel. İyi bir iletişim çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani hem hastayla tabii ki.
Altın kurallardan biri herhalde.
Yani çünkü iyi bir eczacının hem hastayla hem kendi meslektaşlarıyla hem de doktorlar, hemşireler olsun diğer sağlık çalışanlarıyla da iyi iletişim halinde olması gerekiyor.
<laughs> Tabii.
Bu açıdan evet, en önemli aşamalardan biri iyi iletişimci olmak diyebilirim.
İleride bir eczane açmayı planlıyorsunuz. O zaman böyle bir hayal var.
Evet, öyle.
Biz de şimdiden başarılar diliyoruz.
Öyle görünüyor. Çok teşekkürler.
Hocam en önemli sorulardan biri tabii hani nerede nasıl iş bulur konusu. Biz programlarımızda bu sorunun cevabını çok da önemli arıyoruz. Tabii anne babalar da merak ediyor. Eczacılık fakültesinden mezun olunca tabii bir meslekle mezun oluyor öğrencileriniz, mezunlarınız.
Evet.
Sadece aslında eczacılık, eczane eczacılığı diye de düşünülmesin dedik. Programın ilk dakikalarında altını çizdik ama hocam nedir iş olanakları nelerdir farklı olarak?
Evet. Yani şimdi şöyle üç gruba toplayabiliriz bu konuyu. Bir tanesi yurt dışı imkanları en fazla olan mesleklerden biri. Yani lisans eğitimi sırasında bile bunu gerçekleştirebiliyor öğrencilerimiz. İşte Erasmus programı bu alanda en çok kullanılan bir program.
Evet.
Ama onun dışında hem serbest hem de özel sektörde çalışabildiği gibi kurumsal olarak da kamu kurumlarında da görev yapabilme alanları var. Ve bu alanlarda ihtiyaç da çok fazla. Yani eczane eczacılığına bugün şu anda kota kondu, belli nüfusa göre eczane açılması isteniyor. Hani böyle bir zorlama getirildi. Ama diğer alanlarda Avrupa Birliği'nin ülkelerine de baktığımız zaman Oradaki nüfus, bize benzer nüfus oranlarına göre eczacı sayısının bizde çok düşük olduğu görülüyor.
Evet hocam.
Yani hala da bizim eczacıya ihtiyacımız olduğunu düşünülüyor ve gözüküyor zaten. Ama bu alanlar şu anda gerçekten eczacılık mesleğinin gerektirdiği donanıma sahip kişilerce yürütülemiyor maalesef. Ya ekonomik nedenlerden dolayı başka branşlar o alanlarda çalışıyor ya da yani gerekli altyapı sağlanamıyor. Ama şunu söyleyebiliriz. İlaç endüstrisi mesela eczacının çalışabileceği en önemli alanlardan bir tanesi.
Çok da önemli tabii.
Burada çok değişik branşları var. İlaç endüstrisi deyince sadece böyle bir blok gelmesin. Çünkü onun üretimi ayrı, kalite kontrolü ayrı, pazarlaması ayrı, ruhsatlandırması ayrı. Bunlarla ilgili denetlemeleri yapacak kurumlar ayrı. Dolayısıyla oralarda en az 6-7 tane değişik alt basamakları var. İlaç endüstrisinden vazgeçtim, hadi oralarda yer bulamadılar diyelim. Kamuya geçtikleri zaman Sağlık Bakanlığı'nda ilaç denetlemesiyle ilgili alanlarımız var. Bunun bir hem laboratuvar kısmı var. Eskiden Hıfzıssıhha diye geçen bir laboratuvar bölümümüz var. Hem de gelen böyle başvuru dosyalarının değerlendirildiği, onların GMP kurallarına göre kontrol edilip doğrulanmasını sağlayan branşlarda çok ciddi olarak eczacıya ihtiyaç oluyor. Ve buralarda her zaman eczacı kontenjanları açılıyor. Buralara müracaatlar yapılabiliyor. Çalışma Bakanlığı'nda iş ve işçi sağlığıyla ilgili alanlarda eczacının bakış açısıyla çalışma ve müfettişlik yapma imkanları yine müsait. Yani meslek hastalıklarında vesairede buralarda alanları açık, önleri açık. Buralara müracaat edebilirler. Sağlık Bakanlığı'nın birçok alanı var tabii ki, oralarda çalışabilirler. İl Sağlık Müdürlüklerinde çalışabilirler. Özel merkezler var. Buralarda işte kan laboratuvarlar var, araştırma laboratuvarları var. İşte bazı hani direkt kan tetkikleri vesaire, biyokimyasal sonuçların değerlendirildiği yerler var. Buralarda çalışma imkanları var. Yani akademik çalışma imkanları var. Akademisyen olarak çalışabilirler. Akademik deyince de zaten biraz bir paragraf açabilir miyim? Müsaade eder misiniz?
Lütfen hocam, buyurun.
Son zamanlarda yani genellikle toplumun büyük bir etkisi nedeniyle fakültelerin sayısında bayağı bir artış oldu. Eczacılık fakülteleri fazla sayıda açılmaya başlamıştı. Mesela ben öğrencilerimiz tabii puanlarına göre tercihlerini yapıyorlar. Kazanabilirim, kazanamam diye. Ama bunu yaparken Buralardaki akademik kadroya da dikkat etmeleri gerekiyor.
Lütfen. Çok önemli hocam.
Çünkü eczacı olmayan veya bu kadroları boş olan, geçici sürelerle öğretim üyesi alarak öğrenci kabul eden fakülteler de var. Tabii buralardan mezuniyet olduğunda ve de eczane açma gibi bir ihtimalleri olduğunda, çünkü onlar böyle bir alt donanımı gerçekleştiremedikleri zaman doğrudan eczaneye doğru yönelme söz konusu oluyor.
Evet.
O zaman sağlık alanında ciddi sağlık açısından sıkıntıları yaratabileceklerini düşünüyorum ve öğrencilerimizin de o alanda biraz dikkatli olmalarını isterim yani.
Yani bölüm seçecekler, meslek seçecekler ama üniversitede seçecekler.
Üniversitede tabii ona göre.
Lütfen bunlar göz önünde bulundurulsun.
Tabii.
Çok da önemli bir konu gerçekten hocam.
Evet. Bu son zamanlarda çok, şimdi 60'a yakın bir eczacılık fakültesi oldu. Ama bunların içerisinde çoğunun içinde eczacı olmayan, birçok alanı boş olan, ana bilim dallarının boş olduğu fakülteler var.
Evet hocam. Evet.
Onlara dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Ama ben araştırmacı olarak, mesela kendim de araştırmacı olarak olduğum için mezun olduğu zaman bir araştırma yapsın, bir yüksek lisans, bir doktora yapsın, istediği alanı ona göre seçsin derim yani. Ondan sonra önü çok açılıyor. Çok farklı alanlarda iş bulabiliyor.
Biraz fark yaratmak önemli değil mi?
Evet.
Büşra Hocam, sizce kimler uygun aday Eczacılık Fakültesi için? Neler söylersiniz?
Alanları çok geniş olduğu için çalışma alanları bence kendi karakterlerine göre alanı seçebilirler. O yüzden çok farklı insanlar bile tercih edebilir. Ama ders yükleri olarak yani biyoloji ve kimya ağırlıklı olduğu için o alanlara ilgi duyanların daha başarılı olacağını düşünüyorum ben eczacılıkta. Eczane açmak isteyenlerin özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi iletişim konusunda başarılı olmaları büyük fark yaratıyor eczane eczacılığı için. Bu şekilde.
Ki stajlarla da aslında bunları görmelerini deneyimliyorsunuz öğrencilerinizin.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Karar verme aşamasında çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü ileriye dönük bu planlar, programlar öğrencilik zamanında yapıldığında tabii ki çok daha farklı şeyler yaşanıyor. Ki sevgili Efsun da öyle.
Evet.
Ne olur son mesaj, kimler tercih etsin Eczacılık Fakültesini?
Yani gerçekten çok farklı alanlarda olduğu için yani önce kişinin yani asla zorla okunacak bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. Yani gerçekten eczacı olmak isteyen birinin tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sabırlı olması gerektiğini düşünüyorum çok öğrencilerin. Çünkü gerçekten zorlu bir eğitim hayatı bence. Yani ben tercih dönemindeyken bu kadar zorlu olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ama yani zorluklarla dolu olmasına rağmen çok da keyif alarak okuduğum için çok da bir sorun yaşamadım ben açıkçası. O şekilde önerebilirim.
Tabii ki dersler önemli ama üniversite hayatı nasıl geçiyor, kampüs yaşamı nasıl geçiyor?
Evet. Kampüs yaşamı gerçekten keyifli. Başkent Üniversitesi'nin kampüsü zaten yeterli olanaklara sahip. Hem sosyal öğrenci kulüpleri açısından hem araştırma geliştirme laboratuvarları da var yine kampüs içinde. Dolayısıyla kişi kendi projelerini de geliştirme imkanı buluyor.
Yani güzel kampüs hayatı da.
Biz de şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Umuyoruz mezuniyet sonrası da değil mi hocam konuk ederiz belki.
Evet, inşallah.
Ne güzel olur.
Tabii, inşallah.
<laughs> Hocam son mesaj, son söz sizin adaylara.
Evet.
Eczacılık Fakültesini evet tanıyoruz, biliyoruz ama daha yakından tanıma fırsatımız oldu sizler sayesinde. Son mesaj ne olur adaylara?
Yani gerçekten biraz evvel öğrencimizin de dediği gibi eczacılık ve sağlık alanına ilgi duyması çok önemli. O konuya yatkın olursa biraz sabırlı da olmak koşuluyla biraz çalışan bir program içerisinde başarılı olurlar.
Düzenli çalışmayla herhalde değil mi hocam?
Evet, düzenli çalışma çok önemli.
Her şeyin üzerinden gelinir.
Biz şöyle düşündük, biz yani araştırmaya önem veriyoruz. Öğrencilerimiz öğrencilik hayatında bile araştırma yaparak bir eğitimde araştırmanın önemini kavramış olsunlar istiyoruz.
Evet.
Eczacılığı da açabilirler ama öğrenciliklerini dolu dolu yaşamaları için bu kulüplere de çok önemli görev düştüğünü de düşünüyoruz. Onlar da gerçekten çok hem sosyal hem de bilimsel olarak bayağı aktif olarak çalışıyorlar.
Tabii. Farklı yönleriyle değil mi hocam desteklenip?
Bu yönde ilgi duyan öğrencilerimizi bizi tercih etmeleri için bize gelip bize kontrol etsinler, baksınlar deriz.
Tanıtım günleri kıymetli, birebir bilgiler almak mümkün.
Tanıtım günlerinde versinler.
Yerinde gezmek, görmek, tanımak değil mi hocam?
Evet, bekleriz onları.
Her zaman çok da kıymetli. Çok da teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Evet.
Tecrübelerinizi paylaştınız. Teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Eczacılık Fakültesini bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.